Harira, ne oldu?
Yok bir şey.
Bir şey olmalı.
Sana, sana biraz daha pilav getireyim.
Önce bana bu endişenin sebebini söyle, daha iyi olacak.
Bugün Raisa abla geldi.
Hmm. Bugün de mi araba istedi?
Hayır. Nişanı, nişanı bozdu.
Ne? Ne yaptı?
Nişanı bozdu.
Bence evine gidip onunla hemen konuşmalıyım.
Faydası yok. Kararını değiştireceğini sanmıyorum.
Hiçbir şey söylemeden öylece bırakalım mı yani? Ha? Ne olduysa oldu. En azından onlarla konuşmalıyız. Şahista'nın hayatı bu.
Seninle geleyim. Bence öyle yapalım.
Hayır hayır. Acı sözler söyleyebilir. Uygunsuz bir şey söyleyip senin kalbini kırmasın.
Bak Ali, Kiran ve Farah'ı düşünmeliyiz.
Evet biliyorum. Şahista'yla ilgili bir şeyler yapayım. Sonra da onları düşünürüz nasılsa.
Ben bugün Hüseyin'le de konuştum.
Reddetmiştir bence. Ben sana onunla konuşma demedim mi?
Sanmıştım ki...
Seni dinler mi sandın? Hiç param olmadığını biliyor. Bir de eski eski borçlar var. Bize neden neden para versin bir düşünsene. Böyle bir şey olabilir mi?
Ama ben üç erkeğin tek ablası değil miyim?
Boş ver. Kardeşlerin hakkında kötü düşünme. Cesaretimi toplayıp Raiza'nın evine gideceğim. Allah büyüktür.
Bir şeyler ye hadi.
Ondan para almak benim için sorun değil. Ama benim <sighs> başka planlarım var.
<laughs> Anladım patron. Bir kez daha evlenmeyi düşünüyorsun öyle mi? Ha?
Durum buysa neden bekliyorsun patron? Hepiniz evine gidelim hadi.
Aslında oraya ben de gitmek istiyorum. Ama biraz korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Sonuçta oraya paranı istemek için gidiyorsun. Evlerine gidip ortalığı kazıp kavurur ve Ali... <laughs> <laughs> Sana yalvarsın. <laughs>
Evet, hem de seni eve alıp çay ikram eder.
Ha, sen de bu sayede o güzelliği görürsün, öyle değil mi?
Siz ikiniz çok kurnazsınız. Söyler misin başka ne yapmalıyım peki?
En beğendiğine teklifte bulunabilirsin böylece, değil mi?
Yani hemen mi? Hayır. Hayır. Bu tür konuları aceleye getirmemek gerekir.
Tamam patron. O zaman istediğin gibi yap, ha?
Aptallar. Önce evlerine gideyim de sonra hak edip etmediklerine birlikte karar veririz, tamam mı? He? <laughs>
Abla, babam şu anda şokta olmalı değil mi?
Hmm.
Onunla üniversiteye kabul hakkında konuşmamalıydım. Bu parayla çeyizini alabilirdin sen.
Saçma sapan konuşma.
Abla, düşünüyorum da bir okulda çalışmaya başlamalıyım sanırım.
Babam bunu yapmana izin vermez.
Ama abla, bundan elimize biraz para geçerdi ve seni de kolayca evlendirirdik.
Aptalca senaryolar üretme. Gidip Kiran'a öğle yemeğini ver.
Hayır, sen ders çalışmalısın. Kendim alırım. Merhabalar baba.
Merhabalar, dönmüşsün.
Evet. Anne. Babam az önce dışarı çıktı. Çok rahatsız görünüyordu. Nereye gitti?
Canım, Rayza ile konuşmaya gitti.
Anne, ona söyledin mi? Söylememeliydin anne.
Nasıl söylemem? Böyle büyük bir haberi babandan nasıl saklayabilirdim?
Anne, orada ne olacağını biliyorsun. Orada teyzeyle tartışıp duracak. O da babamı küçük düşürecek, onu aşağılayacak anne.
Yapacak başka, başka bir şeyimiz yok.
Anne, Allah teyzeyi asla affetmeyecek.
Hayır canım. Böyle söyleme. Onun kalbini yumuşatması ve babanızı dinlemesi için Allah'a dua edin. Umarım kalbini yumuşatır.
Anne, o kadın taş kalpli ve anlayışsız.
Allah bir taşı bal mumuna çevirebilir.
Haklısın. O tektir. Çok nazik ve sevgi doludur. Zalim olan biziz.
Allah'ım, Allah'ım Raşa'nın kalbine biraz anlayış ver. Hatalarını fark etmesini sağla Allah'ım. Benim Şahistam'a yaptığı zulmü fark etmesini sağla.
Rais abla, bana dört ay müddet ver. Şayistam'ın çeyizini almak için her şeyi, her şeyi yapacağım.
O parayı asla toplayamazsın. Bu nişanı senin iyiliğini düşünerek bozdum ben. O parayı biriktirmeye çalışırken ölebilirdin.
Abla ben, abla, abla ölsem bile, kendimi satmak zorunda kalsam bile sana söz veriyorum, istediğin her şeyi dört ay içinde toplayacağım.
Git buradan. Sebepsiz yere inat ediyorsun.
Abla lütfen beni dinlemezsen şu an şuracıkta öleceğim.
Peki tamam. Kabul ediyorum. Sana dört ay müddet veriyorum. Ama unutma. Sadece dört ay. Bu süre içinde evlenmezlerse bana gelip de şikayet edeyim deme.
Ne dersen de. Eminim Kaşif enişte annesinin bu kararını kabul etmeyecektir.
O bir kukla sayılır. Onun varlığı da yokluğu da bir. Annesi ne derse onu yapar.
Anlamıyorum, ikiniz neden bu kadar kızgınsınız?
Bu bana olsaydı eğer...
Para, böyle konuşma. O büyüğümüz, annemiz gibi.
Bizden büyük, annemiz gibi. O zaman neden bize daha fazla sorun çıkarmak yerine anlayış göstermiyor, bunu yapabilir.
Kiran, biliyorsun ki İnsanlar başkalarının mutluluğuyla mutlu olabilirler. Ama başkalarının gözlerinden akan yaş kimsenin umruunda değil.
Ben Kaşif'le konuşacağım.
Hayır, kimseyle konuşmayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.